Evet arkadaşlar, şimdi artık yavaş yavaş oylamaya doğru gidiyoruz. İki aday çıkardınız. Bir oylamada iki aday çıktı. Şimdi ikinci oylama bakalım kaç aday çıkacak. Hanzade bir şey söyleyecek.
Acun Bey, benim bu aday çıkarmayla alakalı bir örgüt muhabbeti dolaşıyor takımda ve bununla ilgili rahatsız olduğum bir durum var. Onu son kez burada dile getirmek istiyorum. Yani Aleyna Çalışkan bugün benim örgütlediğimi söyledi. Hani Öykü de diyor ki nasıl tertemiz 5 Öykü oyu çıktı. Tertemiz Hanzade bugüne kadar nasıl çıkıyorsa o şekilde çıktı. Keza yani keşke onların dediği gibi olsa. Aleyna'nın düşüncesi benim örgütlemiş olmam. Ben burada kaç yaşına gelmiş 5 tane adamı örgütleyebiliyorsam zaten bence hani finale giderim herhalde Survivor'da. Keşke öyle liderlik özelliğim o kadar muazzam olsa. Hani gerçekten öyle olmuş olsa gururla bunu söylerdim. Bir çeşit Survivor başarısı diyebilirdik ama böyle bir durum yok. Ve gerçekten çok rahatsızım. Hani bazı şeyler böyle kız kıza yapılınca daha masum ve böyle tatlı toz pembe bir dünya gibi gözüküyor. Ya da gösterilmeye çalışıyor, gözüküyor mu bilmiyorum. Ben yaptığımda nedense hep bir kıyas, hep bir ama Hanzade'ye böyle yapılıyor, ama Hanzade onlarla şöyle. Yani arkadaşlığa eşit bakmalıyız bence. Kız kızalık da, erkek kız da. Hani onunkine fiskos, bununkine şey demek yani bu terazinin dengesi biraz şaşıyor gibi bazen bence. Bunu belirtmek istedim. Eğer bizimkine bir örgüt deniyorsa o zaman 5'e 5 tertemiz çıkan diğer Hanzade örgütü de örgüt diye adlandırılmalı diye düşünüyorum.
Tertemiz beşli bir Öykü dememdeki neden? Bütün arkadaşlarım sadece performanstan dolayı yazdıklarını söylediler. Ben bunun içinde evet performans olabilir ama sadece performans değil, karşı tarafta Çağman nasıl SMS'i düşük düşünüldüğü için yazıldıysa kendimi de o şekilde yazıldığını hissettiğimi söyledim. Çünkü o eş olma durumunu tahmin ediyorlardı ve ona mesela Hanzade'nin çıkacağını düşünerekten onun karşısına benim SMS'imin daha düşük olduğunu düşünerek beni yazmış olabileceklerini söyledim. Bunu onlar da farkında. Ben kızlara kimi yazacaksınız diye sormadım. Onlardan bir cevap alıp gidip oraya yazmadım. Bunu da gayet iyi biliyorlar zaten.
Son sözü de Aleyna'ya verelim.
6 kişi benim ismimi yazdıktan sonra üstüne bir de yani tabii ki seçilebilir. Tabii ki kadın kaptan tabii ki seçilebilir. Çok doğal bir şey. Üstüne bir de 6 kişinin Hanzade'yi kaptan olarak seçmek istemesi, üstüne Reşat, Öykü, Steven diyecekti. Orada Hanzade desen diye ona tembihlemesiyle ben burada 6 kişinin Hanzade'ye biraz daha iyi davrandığını, hani bana ve diğer arkadaşlarım biraz daha kötü davrandığını düşünerekten Hanzade sen hani gitmek, seni göndermek istemedikleri için hani bu yüzden bizim ismimiz yazılıyor, Öykü ve benim ismim yazılıyor diye demek istedim. Yani yanlış anladıysa ben bunu söylemek istedim sana.
Reşat.
Örgütledim mi?
Öyküyü ben tembihlemedim abi. Yan yanaydık zaten serenomide. Dedi ki kime? Dedim ki Hanzade, madem dedi kadına oy veriyorsun, ben de dedi kadına oy vereyim. Sorabilirsiniz.
Öykü.
Kaptanlıkta şu şekilde bir olay oldu. Reşat bana sordu, Öykü kimi söyleyeceksin? Ben de her hafta farklı bir isim söylüyorum. Her hafta farklı birisinin olması gerektiğini düşündüğüm için bu hafta söylemediğim isim Steve dedim. Reşat da Hanzade'yi söyle dedi. Ben de o an, hani o an için Reşat karar verdi diye dedim ki niyetimi bozmayın. Hani belki Steve söyleyenler olur. Hani belki o kaptan olacak. Niyetimi bozmayın ben dedim. Sonra ısrar etti Reşat. İşte kadın olsun, bir değişiklik olsun, farklılık olsun. Sonrasında ben sessiz kaldım. Zaten Poyraz inatla buradan başlasın dedi. Oradan başlayarak Hanzade Hanzade gelmeye başladı. Ben de şey yapmadım. Hani Reşat ısrar ettiği için tamam dedim. Zaten farklı bir isim de olması gerektiğini düşündüğümden Hanzade'ye çevirdim oyumu.
Tabii Aleyna da zaten bunu söyledi.
Benim bahsettiğim oylama konusundaki örgütleme.
Dora.
Abi geçen hafta Aleyna çıktıktan sonra bir de bu hafta Öykü çıktıktan sonra örgüt muhabbeti oldu. Evet. Ben Öykü'ye şunu söyledim. Bu hafta dedim senin performansını düşük gördüğümüz için yazdık. Ondan önceki hafta daha yeni geldiğin için performansını biraz görmek istedik.
Hanzade açtı ben.
Ondan sonra önceki hafta da Aleyna bana dedi ki herkes her şeyin farkında Dora, bırak dedi. Dedim herkes neyin farkında dedim. Sen yazıldığın hafta senden daha kötü bir performans olduğunu düşünüyor musun dedim. O da bana dedi ki evet bence senin performansın. Ben dedim ne istiyorsun yani kendim mi yaz dedim, ne yazmam lazım yani dedim. Yani konular böyle uzadıkça uzuyor, saçma sapan yerlere gidiyor. Sanki yazılanlar en üst performanslı da bir örgüt kurulup yazılmış hale geliyor. Bence gerçekten gereksiz. Yani örgüt ne örgütü? Burada kimin ismi çok çıkarsa o gidiyor. Bence uzatmaya gerek yok bu konuları.
Aleyna.
Benim ismimi 6 kişi hep yazabilir. Ben elenene kadar buradan hepsi benim ismimi yazabilir. Ama bana birinci dokunulmazlık oyununda yaptıkları gibi kötü davranarak, beni düşürerek bana bu şekilde davranmasınlar. Bugünkü dokunulmazlık oyununda gayet benim motivasyonum yüksekti. Oyun 10'a 9 bitti. Hiç sorun yok. Ama benim ismimi yazacak kişiler bana kötü davranınca beni düşürüyorlar ve bu yüzden ben sitem ettim. Benim tek istediğim, benim ismimi yazacaksan git her hafta yaz ama bana sert davranarak, kötü davranarak, sırf benim ismimi yazacağın için bana kötü davranarak bu şekilde bana gelme yani, beni düşürme.
Son sözü Reşat'a verelim.
En büyük sıkıntımız abi son zamanda takım olarak konuşmuş olduğumuz konular orada kalmayıp sürekli gündeme gelmesidir. Bu şekilde devam ederse gönüllüler takımı mahvolur gider. Son sözüm de budur.
Ben içimde mi tutsaydım yani o gün o yaşadığım olayı yaza yaza seni düzelteceğim dediğin olayı içimde mi tutsaydım? Burada söylemese miydim? Söyledim diye biraz ben suçlu oldum. Hani bu takımı bozmuşum gibi bir üstüme bir gelme oldu. O söyledim diye suçluysam o zaman burada herkesin içinde bunu söyle. Ben bunu söyledim diye suçluysam.
Reşat.
Abi bir önceki dokunulmazlıkta konuşulan bu konu neden gene ikinci ben konuşuyorum
Hanzade açtı.
Örgütten başladık, ondan başlamadık ki.
bir dakika ya. İkinci dokunulmazlıkta gene niye önümüze geliyor? Ben diyorum ki
Hanzade konuyu açtı Reşat.
Evet.
konuşmayalım abi bu konuyu. Bu şekilde bu konuyu konuştuğumuz sürece sıkıntı olacak abi.
Ben oylama öncesi örgüt konusunu açtım.
Yani hallediyoruz bu konuyu.
Bana mı diyorsun konuşmayalım diye?
Bu konuyu yok size karşı konuşuyorum da bu tarafa dönerek konuşmayalım.
Ha. <laughs> Tamam.
Yani bu konuyu sürekli abi açtıkları sürece huzur kalmayacak yani takımda.
Ben açmadım konuyu.
Sürekli açılıyor bu konuya. İyi ki yani ben bir laf dedim.
Örgüt konusunu ben
Aldı
Örgüt konusu açıldı.
açtım aslında.
yürüdüle lafı, lafı aldı yürüdüle gidiyor
O konu açılmadı.
O
de gidiyor laf.
Abi konuyu Hanzade açtı, onu diyorlar ya.
laf konusunu ben açmadım. Örgüt konusunu açtım, bu da bambaşka bir konu.
Devam edin. Devam edin böyle konuyu açma. Devam edin.
Çok kısa ünlüler takımına geleceğim. Ondan sonra da oylamanıza geçeceğiz. Öykü, sana soralım. Sanki böyle bir yol almaya başladı gibi takım.
Biz üçüncü aya çok güvenmiştik Acun Bey. Allah utandırmadı bizi. İnandığımız yolda gidiyoruz. Eksiklerimizi gördük. Her yolu denedik. Sonunda başarıya ulaştığımızı ve bunda daha ilerleyeceğimizi düşünüyorum ben. Henüz daha yeni başladık ve eski formumuza döneceğimizi görüyorum açıkçası. Ve takımım da bu düşüncemde benimle beraber devam ediyoruz.
Evet, tebrik ediyorum. İyi gidiyorsunuz ama oyunların da bu arada halen de 10'a 9'larda gezdiği diye de bir olay var.
Biz son bir hafta zaten oyunlarda hep 10'a 9 kaybetmiştik.
Evet.
Bu bir şeyin sinyalini vermişti, artık hazırdık. 10'a 4'lük bir kazanç elde ettik ilk dokunulmazlıkta. Bu oyun çok farklı bir yeteneğe sahip olmak lazım diye düşünüyorum. Parkurla eş tutamayız.
Aynen.
Parkurlarda ama yine biz açık ara inşallah devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi kısa bir hatırlatmam var seyircilerimize. Ondan sonra yavaş yavaş oylamaya geçeceğiz. Evet sevgili seyirciler, şimdi bir güzel haberi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sevgili seyirciler, daha önce de söylemiştik. 100 Survivor severi İstanbul'dan Dominik'e götürmek için İstanbul'dan bir uçak kaldırıyoruz. Tam 50 Eksen üyesi yapılacak çekilişle birer sevdiğiyle birlikte, yakınıyla, arkadaşıyla fark etmez, birer sevdiğiyle birlikte İstanbul'dan Dominik'e gidecek ve Birleşme Partisi'nin heyecanını Dominik'te yaşayacak. Bizim misafirimiz olacak. 50 Eksen üyesini birer sevdiğiyle ağırlıyoruz. Tam 100 kişi uçakla Dominik'e gelecek. Survivor Partisi'ni bizzat yaşayacak. Bizim misafirimiz olacak. Bu muhteşem partiye katılmak, bu heyecanı yaşamak için yapmanız gereken tek şey hemen eksen.com'a girmek ve bu konuyla ilgili bilgileri almak.